Hayırlı günler kıymetli dostlar. Yüce kitabımız KUAN-I KERİMDE geçen dua ayetlerini okumaya devam ediyoruz. Şimdiki okuyacağım ayeti kerime Ali İmran suresi 147. ayet. Estağfirullah. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, günahlarımızdan ve işimizdeki aşırılıklardan dolayı bizi bağışla. Sebatımızı artır, kafir topluluğa karşı bize yardım et. Esasında çok izaha da gerek yok. Günahlarımız çok, birçok işimizde de aşırıyız, aşırı gidiyoruz. Konuşmalarımızda, gülmelerimizde, yeme içmemizde, birbirimizle olan münasebetlerimizde çoğu zaman haddi aşabiliyoruz, sınırı geçebiliyoruz. Bu da yanlıştır. Kırılmalara, darılmalara sebep oluyor. Onun için günahlarımızdan ve işimizdeki aşırılıklardan ötürü bizi bağışla ya Rabbi. Ve sebatımızı artır. Yani dinimizde daim olabilmeyi, güzel ahlakımızı devam ettirebilmeyi, adalette daim olabilmeyi, İslam'ın emrettiği her konuda sebatımızı artır ya Rabbi. Ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Zira onlar bizi bozmak istiyorlar. Bizi kendilerine benzetmek istiyorlar. Bizi Allah'tan, Resulünden, kısacası dinimizden uzaklaştırmak istiyorlar. Bu tuzağa düşmeyelim. Onların tuzaklarına karşı, hilelerine karşı bize yardım et ya Rabbi. Amin. Efendim, ikinci bir ayeti kerime, dua ayeti. Bu da Araf suresi 126. ayet. Estağfirullah. Rabbena efrig aleyna sabran.
Ve teveffena müslimin. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, bize sabırlar ver. İbadetler sabır istiyor. Ayrılıklar sabır istiyor. Dini yaşamak sabır istiyor. Velhasıl hayatımızın tamamında sabır gerekiyor. Ya Rabbi, bize sabırlar ver ve Müslüman olarak canımızı al. Güzel bir dua. Ya Rabbi, bize sabır ver ve Müslüman olarak canımızı al. Efendim, Müslüman ana babalardan dünyaya geldik ama bu imanımızı, İslam'ımızı son nefesimize kadar sürdürmemiz gerekiyor değil mi? Her an ayağımız kayabilir. Her an dinin dışına çıkma ihtimalimiz var, Allah korusun. İşte Müslümanca yaşamak ve Müslümanca ölmek. Arzumuz, isteğimiz bu olmalı. Rabbimiz bize böyle güzel bir duayı da öğretmiş oldu. Ya Rabbi, bize sabırlar ver ve bizi Müslüman olarak öldür, Müslümanlar olarak canımızı al. Amin. Efendim, tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.